Benim...
Yabancı, yabancı gelin istemiyorum nedenlerden bir tanesi. Evlenirsin, boşanması para.
Heh.
Çocuğun olur, hayatın ömrün para.
Doğru, çocuğum olur, çifte vatandaşlığı olur.
Çalıştığın para yetmez, hep para. Hep
Evet.
Siz de aynı değil mi?
para, hep para.
Hayatın felç olur, ben sana söyleyeyim.
Hep para.
Bitersin.
Oğlum senin hayatındaki kazandığın para yetmez.
Siz, evet siz hiç paraya bakmıyorsunuz değil mi? Hiç paraya bakmıyorsunuz.
Ne?
İlişki, aşk çok önemli.
Anne.
Ben geçen sefer bunu söyledim ama para da önemli. Yer parasız kalacaksınız, nasıl yaşayacaksınız, nasıl çocuğuna büyüyeceksiniz o zaman siz?
Pardon.
Siz e, kusura bakma Elif abla ama e, siz e, ne Melek Hanım diyecek o, e, siz böyle söylüyorsunuz. Ben sizi gibi olmak istemiyorum. Ben de karakterim var. Ben yani bana ne diyecek ben hemen bunu yapacak kız değilim.
Tamam.
Onun için bize uymuyorsun işte.
Tamam, biz seni çok iyi anlıyoruz.
Biz anlıyoruz, senin hayatına saygı duyuyoruz biz.
Anastasia. Hayır, biz seni anlıyoruz.
Bize uymuyorsun bu.
Hayır.
Ama Caner'e uyuyorum. Caner beni
Caner,
Ya şimdi...
istiyor.
bir, bir dakika durun. Caner, sen bugün yengenin senden taraf olmasını bekledin mi?
Bekledim, çok bekledim. Hatta geldiğinde karşımda gözlerinin içine baktım da olmayınca olmuyor abla, ne yapacaksın?
Çünkü kusura bakma da biz de büyüklerimizin sözünün karşısında duramayız.
Sürekli aynılar yani. Ya ben de büyüğümü çiğnememek için buraya çıktım, annemden onay istedim.
Anne çok affedersin, bir şey hatırlatabilir miyim?
Siz var ya, ya ben anlamıyorum bu işten bir şey ya.
Ee, bir şey hatırlatacağım Caner. Bundan üç sene öncesine dönsene, şimdi ismini de vermeyeyim. Hatırlıyor musun, bir kız için çok ağlıyordun.
Tamam, evet.
Çok, çok.
Ulan çocuktum o zamanlar ben.
Bir üç sene önce
Üç sene önce kaç
yirmi bir yaşındaydı, ne
çocuk muydun?
yaşındaydım ben ya?
ağladı.
Ya kardeşim sen on beş yaşından beri mübarek gerçi beni konuşturmuyor, lütfen rica ediyorum.
Bunlar biraz daha oturursa sizi ayıracaklar.
Ya şimdi bir saniye, üç sene önceki kız için ne kadar ağlıyordun? Anne aşığım, ölüyorum diyordun, bir dakika. Kız ne yaptı? Anneme bir kelime kullandı diye kızı bir kalemde sildin. İyi hatırla.
Tamam sildim.
Benim anneme dedin, laf söyleyen dedin insanı ben hayatımdan silerim.
Bu defa farklı.
Bu sefer çok farklı abla.
Vallahi bilmiyorum Seda Hanım, farklı mı değil mi artık orasını zaman gösterecek.
Çok farklı. Bak ne diyor? Caner diyor bir ayda bir manita değiştiren adamdı diyor. E ben şimdi bir buçuk senedir bu kız benim hayatımda, ben bunu kimseyle değiştiremem şu an.
Çünkü Rusya'da çalışma sözleşmem vardı ya.
İsteseniz de değiştiremem yani.
<laughs> Gelemediğin için mecburdun ondan takılmaya orada.
Artık bilmiyoruz.
Geçen gün dedi ki Caner, annesi e, bu kız seni bırakır yarın bir gün gider.
Evet.
Ben her şeyden elimi çekip git oğlum e, istediğini yap.
Evet.
Anastasia ile git evlen ama ben yokum dediğimde bu kız seni bırakır gider dediğinde Caner dedi ki o beni bıraksa ben onu bırakmam.
Bırakmam abla.
Hadi bakalım.
Niye bırakayım ki? Bir insan bir kere sever, bir daha niye?
Oo.
Başkasını niye sevme? Kendimi niye üzeyim bu,
Yo, çok kere sever.
Gerçekten mi?
bu konu yüzünden?
Yo.
Gerçekten mi?
Bir kere mi sever?
Gerçekten mi? Ah Caner ah. Biz sana gerçekten çok üzülüyoruz.
E, seviyorum diyor çocuk. Efendim Ahsen'cim.
Sizinkisi sevgi değil ya.
Vallahi Melek Hanım, oğlunuzla gurur duyun.
Her şeye rağmen elini bırakmıyor. Ne kadar güzel bir şey.
Evet, git diyorum işte, ben de bırakıyorum oğlumu.
Hakikaten çok güzel yetiştirmişsiniz. Bir de her şeyi maddiyata bağlamayın ya. Biraz zamana bırakın, tanımaya çalışın.
Bir buçuk sene zaman yetmiyor mu?
Siz, siz karşınızda muhatap bulamadığınız için böyle ailesinden muhatap olacak kişilerle karşılaşıp oturup konuşsanız daha farklı olabilir.
Size o zaman şöyle bir e, küçük bir aydınlatma notu vereyim. Anastasia geldiğinde Caner'i seviyorum, bize onay ver falan filan arkadaş da söylemişti dedi. Tamam dedim, onay verdim, hadi git. Yok dedi, bana söz verdi, verdiği sözler var, onlar olmadan gitmem. Annem bana böyle dedi, ablam böyle dedi. Ertesi gün geldi, maddiyata düştü. Evet, ben şu anda kapıdan çıkıyorum beş yüz milyarlık üstüm başım. Benim eve gitti mi öyle bin beş yüz derim de çok yani. Ben aktı, ben niye diyorum üç gün üç gece yaparım, akıtırım, evini, daireni, her şeyini veririm.
Ben söyledim ya, bilezikleri var, kasaları var. Ben boşuna konuşmuyorum abla. Ben biliyorum da konuşuyorum.
Ben yapabilirim.
E, o da diyor ki Anastasia bunları alacak gidecek diyor.
Ya Seda Hanım yaşayacağı bütün evlilik ömrünü söyleyeyim.
Ya olmaz.
Bir sene, iki sene değil.
Ya.
İki sene sürmez diyor.
Değil.
Ya söz
Görmüyorum, yok.
Bak tövbe tövbe ama siz bilmiyorsunuz.
Sen Caner'i sevmiyorsun.
ya söz konusu maddiyattan ziyade sevgiyi görmüyor annem.
Para değil, maddiyat değil ki. Ben maddiyatı buna, bu ana kıza vermek istemiyorum.
Yani istemiyor. Bu kadar basit.
Ben konuş.
İstemiyor. Anneciğim şimdi ben ne konuşayım yani sizin üzerinize.
Efendim Semracığım.
Ee, Anastasia'ya sormak istiyorum. Anastasia, gerçekten Caner'i seviyor musun? Ee, o zaman seviyorsan annenle ablanı ikna edebilirsin.
Seviyorum.
Caner'in annesinden e, maddi isteklerde bulunmazlar. Niye demiyorsunuz ki parayla saadet olmaz? Biz genciz, ayaklarımızın üzerinde durur, geçimimizi sağlarız.
Ama belki e, eğer ben öyle diyeceğim, onları sonra vermeyecekler Caner'e. Bir de Caner e, bunu söyledim, e, söz de vermiş. Eğer o söz tutmayacak belki benim ailem e, karar değiştirebilir.
Ya ben sana söz verirken Boğaz'da ev tutacağım falan filan demedim.
Yani ne bileyim.
Ne dedim? Benim annemin benim benim üstüme olan dairesi var, arabası var, ne bileyim işte arsası var, falanı var, filanı var.
E, normal bir şey. Evet.
Ben bunları söyledim. Bunları dedim evlenirsek annem de dedim onay verirse zaten dedim biz seninle dedim rahat içinde yaşayacağız.
Şimdi bu, bu konuşma da çok ters bir konuşma değil.
Kimseye muhtaç olmayacağız ama inat.
Yani Caner'in kızın ailesine e, yani ben benim de belli bir gücüm var, ailemin belli bir gücü var demesi de ters bir şey değil. Çocuk normal bir kızı sevmiş ve kızın ailesine de bana güvenebilirsiniz.
Doğru.
Benim ailemin belli bir durumu var. Bana da bunu yaparlar der abi.
Benim yalanım yok bir kere abla.
Der yani. Ama Melek de diyor ki tabii var yaparım ama Anastasia olmaz.
Ben neyse onu söyledim.
Anastasia'ya yapmam.
Ben yabancı gelin istemiyorum diyor.
Yapmam.
Yani benim istememe nedenim farklı diyor.
Yani.
Efendim Şadımancığım.
Melek Hanımcığım, bu kadar katı olma bir. Bir de ben e, Caner'le Anastasia'nın sevgisine inanıyorum Seda Hanım. Bir insan bırakıp gidecekse bu kadar mücadele vermez.
Yok, kendini tanıtmaksa mücadeleyi verir.
Mümkün değil. Hayır, mümkün değil. Şimdi sizin, sizin bak Melek Hanım, sizin istediğiniz buradan bir genç kız diyelim, beğendiğiniz.
Ne kadar çok ekran o kadar iyi meslek.
Onun size yapacakları, yapmayacağı ne malum? Ne malum onun eline bakıp da yaşlılığınızda o kız size bakmayacak?
Ben geçmişini, kökünü, ailesini tanımadan bir kız almam zaten.
Ama bak her şeyi güzel.
Hepsinin geçmişini, kökünü tanıyıp da aldım. Allah'ıma çok şükür aldım. Ak, daha bir terbiyesiz herhangi bir toplu iğne ucu görmedim.
Ama e,
Ne
Şadıman,
oğlunun se
oğullarımdan gördüm,
Şadıman.
sen
ne gelinimden.
Melek diyor ki bu platformu ve benim oğlumu kullanıyor.
Evet, evet.
Kendini gösteriyor diyor.
yok Seda Hanım, öyle bir şey yok. Sevgi var orada.
Var var, yok.
Öyle kullanma falan yok. Seviyorlar birbirini.
Yok.
Anastasia, işin çok zor.
Vallahi
Sevgi yok.
Kullanma, ne kullanmasıymış?
ya ya özür dileyeceğim ama herkes yani lütfen görmek istediğinizi görmeyin de lütfen gerçekleri görün.
Sevgi yok.
Lütfen.
Efendim?
Sevgi yok. Yani görmek istediğinizi görmeyin, gerçekleri görün lütfen. Gerçekten sevgi yok.
Niye? Sizin gördüğünüz geleceği onlar da görüyor.
Bakın sadece hani evet. Burada ikimiz değil, inanın izleyen yani ne bileyim çevremizdeki akrabalarım, ya inanın ki kimse onay
Ne diyorlar Elif?
Rezil olduk. Rezil rezil.
vermiyor Seda Hanım. Ya Caner'in en çok da Caner annemize düşkündü. Ve Caner'in şu an annemize bu şekilde davranmasına herkes şok geçiriyor.
Ya nasıl düşkün olmayayım ki? Bütün hayatımı o dizayn etti.
Ya
Caner'in içinden
Ben ilk defa
kimse senin
başka bir adam
kendi
hayatın...
çıktı.
Bak ben anne dayanamıyorum ama bak gerçekten
kararımı verdim. Bunun için herkes bana cephe aldı.
E, tamam rahat ol yani.
yapamam.
Burada Seda Hanım var.
Caner lütfen bak saygısızlık yapmak istemiyorum, lütfen rica ediyorum.
Konuş. Yengesisin.
Ya sen nasıl annemize yani bu şekilde davranmaya devam ediyorsun? Hala daha diyorsun sen suçlusun, sen suçlusun. Ya şöyle seni tanımamış olsaydım belki inanırdım. Hiç, hiç kimse seni tanımadığı için şu an sana inanıyorlar.
Ben kimseye suçlusun demiyorum ki.
Ya ben tanıyorum. Seni tanıyan insanlar var.
Karşıma cephe alıyorsunuz diyorum ben.
Elinde
Başka bir şey
Ya seni kimse cephe falan
büyüdün.
demiyorum ya.
almıyor. Bak sesimi yükseltmek istemiyorum. Yeter artık ya. Annemi görmüyor musun? Sana ne oldu? Senin gözünü ne kararttı?
He görüyorum karşımda bilezikleriyle görüyorum, merak etme.
İçinden bir tane daha çocuk çıktı.
Senin gözünü ne kararttı?
Benim gözümü kimse karartmadı.
Bak ben Anastasia'yla ben muhatap olmak istemiyorum. O sonradan dahil oldu çünkü.
Tamam, benimle muhatap ol.
Annesi, bak annesiyle ablası gelsin. Onlara da ben söyleyecek sözüm var. Ama
Ama siz
Tamam, getir
Anastasia'ya söylemem.
benimle de tanışmak
ablanı gelsin.
Çünkü söyleyeceğim kişilerin
istemediniz.
Getir ablanı gelsin.
muhatabı olması lazım Caner.
Bana nasıl konuşuyorlarsa buraya da
Melek Hanım'a
Caner, ben
konuşsunlar,
elimi
niye seninle konuş...
gelsinler.
öpmeye de e, onları e, s- ailenize e, tanışma için izin vermediler.
Caner bir dur. Ha? Ne dediniz?
E, Melek Hanım'a elimi öpme için e, izin vermediler.
Öyle mi? Öyle mi?
E, dışarıda selam söyleme için izin vermediler.
Ha.
Ben yanında e, gelsem onları çek diyorlar, git
Seni istemiyorum. Aileni de görmek istemiyorum. Defol dedim ya.
Hayır.
benden
Onu
Hmm.
diyorlar.
söyledi.
Nasıl ben e, konuşacağım
Şimdi e,
En başta.
onlarla?
Anastasia, Onlara öfkeyle söylenen şey. Şu an anneni ve ablanı gerçekten istiyoruz. Ve onlar geldiği zaman da direkt onlarla muhatabız.
Evet.
Onlara söyleyeceğimiz kelimeleri şu an sana da ve hiç kimseye de söylemek istemiyorum şahsen ben. Çok doluyum.
Annesi Rusya'da da ablası gelir, ablası gelir.
Caner'cim lütfen. Zaten sen benim gözümde bittin.
Abisi ne düşünüyor?
Kardeşimdin ya sen benim. Bak yengenler biliyorsun değil mi? Ama şu an sen benim için bittin.
Ben de seni zaten yenge değil bir abla olarak seviyordum.
Neden biliyor musun?
Ama senin şu yaptığın, şu hareket, yanında durman, beni bana karşı cephe alman iyi, doğru değil.
Ya Allah. Ya ne yapayım bir dakika. Benim bak konuş konuşma. Benim sevdiğim adamı doğurup büyüten anne ben nasıl saygısızlık göstereyim ya?
Tamam onun da sevdiği adamı doğup büyüten o.
Ama o saygısız.
Ama saygısız. O ailesinde anasına danasına böyle böyle mi yapıyormuş?
Karşısında dikleniyor ya. Ya aynı
Bunu mu
Ya sen izin versen
zamanda
öğretmiş?
ben onu elini
ya aynı zamanda.
Nasıl bir aileden geliyor?
öptürmeye getireceğim. İzin vermiyorsun ki.
Ah anne biz ne yapacağız? Ben deliriyorum bu Caner'e ya.
Peki bir saniye, bir saniye, bir bekleyin.
Ağlayacağız.
Mehmet, deminden beri izliyorsun. Ne olur bu durum?
Şimdi bu durum ya Caner başını alıp gidecek benim gibi
Hı.
Heh.
ya da sonra benim gibi gelip de Seda Sayan'a diyecek ki abla şu kara bulutları üzerimden alın.
Bak.
Ya da annesini dinleyecek, herkes kendi yoluna bakacak.
Ama sen, siz süründünüz ikinize yazık.
Ben sürünüyorum, söyledim. Söylüyorum da kendimi ifade ediyorum şu anda. Caner ya benim gibi sürünecek, gelecek diyecek ki Seda Hanım şu kara bulutları alın, annemle bizi barıştırın.
Bak.
Tabii çoluk çocuk olacak ama sen yani sen bunu taşıyabilecek mi?
Mehmet halandan ben bile korktum ya.
Bu da var. Hani herkes bunu taşıyamaz da.
Ya yok o. Ben senin dediğini de yapsam abi o, o kabullenmez.
Yani
Erol Taş gibi ya. Taş kalp var ya.
Yahu ben yabancı gelin
Allah rahmet
Allah
Yemin ediyorum
istemiyorum.
eylesin.
rahmet eylesin.
ya.
Allah rahmet eylesin lütfen öyle
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Aşk olsun Caner beni asla bırakmaz. Asla. Ben bunu söyledim,
Aha.
Öyle mi?
söyleyeceğim. Ben de onu bırakmam.
Ben de buraya fi tarihi atıyorum.
Nokta.
Caner seni bırakacak.
Ah güzelim ah ne güzeller
Evet, siz Caner'i
O ne
bırakıldı sen de.
daha iyi biliyorsunuz,
güzeller gördü
Bu kendi
daha iyi tanıyorsunuz.
bıraktı.
Eğer o beni bırakmaz o zaman sizden yüzünden. Çünkü siz onu o, böyle büyüdünüz.
alakası yok gerçekten olmayan sevgi yüzünden bırakılacak.
Alakası var.
Sen ne dedin bana?
Sen kendin bırakıp gideceksin arkana bakmadan.
Bırakmaz. Siz nereden biliyorsunuz acaba?
Allah aşkına ya.
Sen Caner.
Tövbe estağfurullah, siz nasıl
Ya niye bırakıp gitsin?
Şurada
Niye?
konuşuyorsunuz?
Tamam da niye bırakıp gitsin ya?
geleceğinizin resmini görmenize rağmen ya arkadaşıma bir bakar mısın ya, gerçek sevgi bu, yıllar sonra birbirini bulmuşlar.
Tek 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 tek.
Ama siz böyle de olmayacaksınız.
Aa,
Tamam mı?
Yani sizin sonunuz
Siz bu gerçekten seven bu iki insanı örnek almıyorsunuz ve
çünkü Anastasia yapamam dedi. Ben öyle yaşayamam.
bu, bunlar kadar bile olamayacaksın.
Yok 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 yok.
olamazlar Seda Hanım, mümkün değil. Ya
Ya nereden
Yani
bakar mısın, Caner'i tanıyorum.
biliyorsunuz siz? Geleceği nasıl görebiliyorsunuz ya?
şöyle anlıyorum.
Caner seni tanıyoruz.
Şöyle anlıyorum. Yani Anastasia Olesa'nın gösterdiği sabrı
Hayır.
Asla göstermez.
göstermez.
Asla.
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 Caner de göstermez. Birazcık bir ay ya biraz sonra ağlayarak anne sen haklıydın der.
Sıkıntıya gelemiyorsun bir.
Tamam siz de buradasınız, ben de buradayım.
Anastasia zaten mal varlığı için çökmeye çalışıyor iki.
Tamam siz de buradasınız, ben de buradayım. Göreceğiz.
Oo.
Güzelliğini de sergiliyor. Ne güzel işte ben kendimi Türkiye'ye herkese göstereyim diyor. Üç. Hiç görmüyorsun. Aç gözünü. Hayatını felç olacak. Annem bugün konuşuyorsa bildiği bir şeyler var.
Tamam herkesin içinde soruyorum. Sen kendini göstermek için mi geliyorsun yoksa bana aşk bana aşk, aşkın için mi geliyorsun?
Tabii ki evet demeyecek.
Evet diyecek. Ya hayır der mi?
Bu konuda tabii ki evet demeyecek ki.
Ya bana niye yalan söylesin? Benle bir gelecek planlayan bir kız bu.
Söyleyecek.
Niye yalan söylesin bana?
Onun demesine gerek yok.
Siz
Onun güzelliği dikkati çekecek zaten.
Allah Allah.
Siz galiba unutuyorsunuz. Bir sene içinde biz para Caner'e veriyorduk. Yani şey e, kira parası biz veriyorduk. Siz bunu unutuyorsunuz galiba.
Yani demek istiyor ki evlerinde kalıyordum, kira
Ha bunları geri almak için.
Nereye kira veriyor?
Bir dakika kusura bakma ne?
vermiyordum o.
Nereye verdin kira?
<laughs>
Kira e,
Kime verdin?
Neydi? Ta
Rusya'dayken o bizimle yaşadı.
Ben Rusya'da onlarda kalırken kira
Burada ablamla yaşıyor.
bir laf var ya, tavuk esirgenmeye de kaz gelmez de bir laf var.
vermiyordum demek istiyor.
Ay kazandığını veriyordu, bir de kira mı versin?
Her neyse herkesin.
Aa.
Anneciğim bir saniye. Yani tabii ki verecek çünkü ondan alacakları var.
Ha kızım.
Anastasının planları var.
Hay Allah'ım.